Afiyet içinde bir pazar daha verdin. Verdiğin sağlığa, verdiğin nimetlere binlerce defa şükürler olsun.
Cumayı pazarı bereket duası.
Ey Yüce Rabbimiz, suyu sert, insanı mert bozkırımıza uzaktan ve yakından gelen alıcı ve satıcı kardeşlerimizi mahcup etme. Mutlu ve bahtiyar eyle. Alıcıya malını hayırlı mübarek, satıcıya parasını helal ve bereketli, alanı ve satanı da birbirinden hoşnut ve memnun eyle.
Topçu sana derim hoca, bereketli diyor bak. Hoca, sen topçu hiç bereket gördün mü sen?
Allah'ım bize helal rızık ver, helal yoldan para kazanmayı nasip eyle.
Amına alayım amına hiç. Ondan sonra da elle salla şerefsiz.
Kazancımıza bereketler ihsan eyle. Ya İlahel Alemin, işlerimizi kolaylaştır, rızkımızı bollaştır, haramlardan uzaklaştır,
Ondan sonra elle salla. Sen ne
Hadi.
bizi hoşnutluğuna ulaştır.